İsrail hükümet sözcüsü Mark Regev, Filistin eski lideri Yaser Arafat'ın İsrail tarafından zehirlenerek öldürüldüğü yönündeki iddiaları yalanladı. İsviçre'de bir laboratuvarda yapılan incelemede Yaser Arafat'ın giysilerinde yüksek oranda polonyum iki yüz on maddesine rastlandığı ortaya çıkınca Suha Arafat, eşi Yaser Arafat'ın ölümünün soruşturulmasını talep etti.
How do you respond to accusations that Israel killed Yasser Arafat?
İsrail'in Yaser Arafat'ı öldürdüğüne yönelik suçlamalara ne diyorsunuz?
Oh, it's simply not true. It's simply not true.
Bu kesinlikle doğru değil.
And I don't think anyone is taking these accusations seriously.
Bu suçlamaları hiç kimsenin ciddiye aldığını da düşünmüyorum.
And I would remind the Palestinian side that all the documents concerning Mister Arafat's health, concerning his medical treatment, all these documents are with them, either with the family or with the P A government.
Filistin tarafını da şunu hatırlatmak isterim ki, Yaser Arafat'ın ölüm nedenine ilişkin tüm sağlık raporları onların elinde. Hem Arafat'ın ailesinin elinde hem de Filistin hükümetinin.
And so I say to them, instead of cultivating conspiracy theories, why don't you just make everything public?
Bu şekilde komplo teorileri üretmek yerine neden bu raporları açıklamıyorlar? Bu bütün iddiaları ortadan kaldırır.
That surely would clear up the matter.
iki bin dört yılında Batı Şeria'daki yerleşkesinde hastalanan Yaser Arafat, Paris'te bir askeri hastanede hayatını kaybetmişti. İsrail hükümet sözcüsü Mark Regev'le yapılan röportajın ayrıntıları ve daha fazlası Salı akşamı Euronews'te.